Geziyorum, dokunuyorum kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sevgilimle beraber Tilos Antik Kenti'ne geldik.
Dilos.
Adetlerimizden bir tanesi an neydi lan? Adetlerimizden bir tanesi <laughs> aynı anda tarihi esere dokunmak.
Ne? Enerji aktarımı.
Evet. Cız.
Restorasyon yapsalar çekmek yasak olmazdı. Şu an bir bok arıyorlar ki yasak şu an orası.
Yani orada bir şey aradıkları için mi kazı çalışması yaptıklarını düşünüyorsun?
Evet. Nerede?
Çiçeğe çiçek verilmez ama.
Şuraya bak. Bizim geldiğimiz yoldan şuradan başlıyordu zaten.
Bura Likya uygarlığının en eski ve en antik kentlerinden bir tanesi. Hatta en eski. En eski burasıymış.
Aşkım. Buradan nasıl geçiyor olabilirsin ki?
<clears throat>
Minyatür müydü bunlar? Acaba? Aa, içeriye bak. İçeride ne var? Çeksene içeriye. Oturma alanları gibi yüksek yüksek yerler yapmışlar. Ama burası daha... Aşkım ya, daracık ya. Şaka mı?
Şöyle düşün, o dönemde kapı olmadığı için kapı mantığı mümkün olduğu kadar küçük yapıyorlardı. Dışarıdaki soğuktan korunmak için. Yani buraya her türlü girip çıkarsın. Ne olacak?
Wow. Ya her antik kentten gittiğimiz zaman bir yerden taş kopartıp onu eve götürüyoruz ve buradan da yapacağız, biliyorsun değil mi? Ama nereden? Böyle güzel şekilli bir şey olsun istiyorum.
Yani herhangi bir yerden olabilir.
Mesela şu şekilli. Ama bu buradan
Onu da alamayız ama.
evet çıkmaz. Yani şey. Ya aşkım kiremit kiremit lan kiremit adamlar getiriyor ya buraya, şurada var. Bu olmaz. Bir yerden koparacağım ben bunları. Yazılar çok güzel değil mi?
Evet.
Hmm, o zaman yazı bulunmuş ama. Ne kadar eski olabilir ki? Demek ki çok da değil. Hı?
Çektim bir sürü.
Buralar ne yapmışlar? Yapmış değil mi? Ya da burası toplanma alanı mıydı?
Buralar avlu da olabilir. Avlu gibi bir şey de olabilir. Çünkü burada mermer var bak.
Bence burası taşlardan yürüyüş yolu yapmışlar böyle küçük küçük. Niye bir şey demiyorsun? Gö
Taş, burası, burası ne olabilir? Çarşısı olamaz. Yani böyle bir yerin çarşısı böyle yükseğe kurulmaz. Ya da market tarzı bakkal gibi. Hani esnafın geldiği bir yer de olabilir, bilmiyorum. Ama esnaf onun için yukarı çıkması lazım. Gene saçma. Burası bence de bir depolama alanıydı. Şunlar da depolama şeyleri. Şurada gördüklerimiz. Kurt akıllandı. Artık açmıyor ağzını. <laughs> Çok eğleniyorum ya.
<laughs> Eğleniyorum bakıyorum.
İbo.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen.
Buyurun. Oh. Aa, arı kondu kafama.
<laughs> Arada iyi.
Neydi o?
Aa bir de her daim her yerde. Herkes bana.
Çok ciddi. Öyle.
Ananı sikeyim, kafama bir şey yaptı. Canım kafama bir şey yaptı. Canım kafama bir şey yaptı. Ananı ananı avradı.
Selamünaleyküm. Ver ver.
Burada beş altı tane daha mağara var. Burası bayağı gidiyor. Nefes kesiliyor. Daha da gidiliyor demiş. Ama göcükler oluşmuş, altında sıcak su var. Buranın çok faydalıymış kükürtlü suyu o. Gördüğüm şey.
Ha doğru. Evet, kükürt geliyor değil mi oradan? Kükürt osuruk gibi kokuyor çünkü. Motorcu çizmeleriyle de yürümek biraz zor oluyor vallahi. Burada keçiler de var.
Muhtemelen burası. Ben şimdi tek başıma girmeyi korkuyorum. Caner geldikten sonra birlikte de gireriz tabii. E, kaplıca olması lazım. Yüzüyorlarmış hatta bu.
Yani buraya girmemiz ne kadar boş ya, hiçbir şey yok.
Baksana.
Evet, pansiyon gibi kullanılmış sanırım burası daha önce.
Ha?
Burası sanırım pansiyon gibi kullanılmış.
Evet, kapılar.
Yani buraya gelenler pansiyondan yararlanıp işte kaplıcada biraz vakit geçirip ondan sonra mağarayı gezip bu yabani keçi, bu da bizim keçi.
Durandan korkuyorlar.
Yolları güzelleştirmişler.
Bana bak bir. Sen buralara gelmedin. Demek ki şehir merkezi vardı ya.
Evet. Bugün Fethiye'den Seydikemer'e kar oynamaya gidiyoruz.
Oradan giriyordum, oradan çıkıyordum.
Ama Seydikemer'in içinde de bir hastane var. Ora...
Gizem daha önce hiç kar görmedi. Hadi bakalım gidelim biraz kar oynayalım.
Nasip olmayacak gibi ama.
Nasip olmayacak gibi ben de öyle hissediyorum ama bulabilirsek oynayacağız.
Ali Osman Ulusoy.
O pilotumuz. Hı? Evet. Hele dur. Hı? Tamam gel.
Dedim ki bere vereyim mi?
Ben sivitimi alacağım.
<laughs> Ya ama. Hadi.
Koysaydın içine.
Sen buradan ayrılma, tamam mı?
Atarken çekme.
Ne? Ne?
Atacağım.
Kurban oldum. Hayır, yapma. Şuralarda yap bak. Burası. Evet, ben müsaadeniz.
Şimdi hemen şunları... Sen hiç gözüne kar yedin mi? Yedim. Ben de yedim. Evet, uzun uğraşlar sonucu sucuğumuzu da yaptık.
Hadi koyar mısın bebeğim sen?
Burası neresi Emre?
Elmalı.
Sekin bura.
Elmalı.
Elmalı.
Elmalı. Elmalı.
Elmalı.
Evet. Elmalı.
Elmalı'da sucuk yiyoruz.
Emre'nin aldığı ekmeğe bak.
<laughs> Ay, dağdan geldi çünkü.
Senin ekmeğe laf ettiler oğlum.
Şey olsun. Drone, ilk önce drone çek, sonra drone'u havalandıracağım ben.
Ya yanıma sıkıyor bir de. Islansan ölür müsün?
Yok yok, istemiyorum.
Orkun'un böyle yürüyüş yaptığını düşünüyorum da aşkım çok zor ya.
Çok zor değil mi?
Gerçekten yapamazmışım. Asırdım.
Atma. Atma.
Ne bilelim böyle kar göreceğimizi kardeşim. Ben ilk defa görüyorum. Mesela bu dağlarda kar olmadan yürüyemezsin.
Yani evet.
Ama kar varken.
Ah. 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 Ah.
Hazır mısın?
Drone'un ve kameranın bataryaları bitti. Powerbank'i de yanımıza almayı unutmuşuz. Ondan belli bir yere kadar kayıt alabildim. Aldıklarımı zaten ekledim. Çok güzel bir gündü ya. Elmalı'ya gittik. Ee, bayağı kar vardı yani tepede bin sekiz yüzlerde. otuz otuz beş santim kar vardı. Güzeldi. Yarın da büyük ihtimal Yaka Park'a gideceğiz. Bakalım. Görüşürüz. Bir amca var. Oğlum. Selamünaleyküm. Kapalı mı abi burası? Ha, mekan kapalı. Gezebiliyoruz ama. Tamam, sağ olasın.
Baksana.
Numaramız çalıyor. Hakan Can arıyor. Alo. Bu kadar sinirli olma. Mekan kapalı olduğu için bizim gezmemize izin verdiler. Güzel. Dağ, taş, su, bayır. Geleceklere burayı tavsiye eder miyim? Ederiz. Gerçi burayı yazın görmek lazım da. Bol oksijenli. Bol bol.
Gerçekten.
Evet, Zafer Hoca'yı tam buradan izleyeceğiz. Kasklarımızı koyduk. Tam yedi yedi buçuk gibi Zafer Hoca gelecek. Aşkım bebeğim, meleğimle izlemeye geldik.
Hayatımda ilk defa böyle bir şeye katılıyorum. Çok heyecanlı. Baya. Sen, ben mi çekeceğim size?
He.
Okeyler.
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkürler, siz nasılsınız?
İyi, teşekkür ederim.
<laughs>
Şu cümle arkadaşlar, gözünüzü seveyim. Ha,
Gizem taklit etsene onu bir. Ben biliyorum hocam. Hocam ben biliyorum.
Of, ne kadar soğuk. Ölüdeniz'deyiz şu anda. Acayip soğuk var. Üç gündür güzel bir yağmur yağıyordu. En antik burası.
Acayip çok soğuk.
En acayip ve antik kent burası. Onun
Bana bak bana.
ne? Hani biliyordun?
Biliyorum. Ben kahveye sürdüm.
Yani kara gittiğimde bu kadar soğuk yaşamamıştım yani. Hiç üşümemiştim hatta. Ama burası ve şimdi dalgalara bakın.
Hawaii. Hawaii hu.
Ama tatilimizin sonuna geldik. Bu kadardı.
Ayın on yedisinde geldik Fethiye'ye. <laughs>
Yani işte Fethiye'ye ayın on yedisine geldik ve yaklaşık iki buçuk haftadır falan da buradayız. Bir aya yakındır. E, güzeldi. Hayatımda ilk kez kar falan gördüm.
Kara falan gittik. Evet.
Mükemmeldi ve dolu doluydu yani.
Gizem hayatında ilk defa kar gördü.
Dizimin üstüne kadar kar vardı. Mükemmeldi. İlk görüş deneyim için harikaydı.
Ama benim de var ya bak abartmıyorum. Çok uzun zamandır şeydi yani zirve. Kar için zirveydi benim orası. Çok güzeldi.
Ya benimle gitti her yer öyle oluyor ama.
Evet doğru. Güzeldi ya. Güzeldi.
Bir de şey garip oluyor. Daha hiç takipçin olmamasına rağmen böyle birileri varmış gibi sanki onlara rağmen konuşmak. Hani karşı tarafa
İşte ona, ona rağmen konuşmak gerekiyor. Ona rağmen.
bir tık garip hissettiriyor ama hiçliğe konuşmak.
Evet garip hissettiriyor. Hiçliğe konuşmak gibi.
İşte yarın yola çıkıyoruz. Çok ani bir haberle yarın yola çıkmamız gerekti. Bugün hazırlık yapacağız. Bütün eşyaları toplayacağız. Bir bavulla geldik. Muhtemelen üç bavulla döneceğiz. <laughs> Gidelim artık. Yeter, evimi özledim. <laughs>
Evet ya. İnsanın evi gibisi yok. Her ne kadar aile evi olsa da yabancının yanında kalmasan da ev gibisi yok yani. Kendi düzenin, kendi eşyaların. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Bodrum'dan.
Bodrum'da yeni videolara merhaba demek üzere. Şimdilik. Bye.
Bye.